Diğer mahlukatı nazara alarak ne ibadet yapmak makbuldur, ne ibadeti terk etmek makbuldur. İnsan kendi ibadetini, Allah hiç kimseyi mürşit olarak yaratmamış, kul olarak yaratmış. Herkes kul olarak yaratılmıştır. Hiç kimse mürşit olarak yaratılmamıştır. Kulluk yapar. İnsanlar bakar, bu adamdan istifade ederiz biz. Bunda alınacak bal var. Bundan istifade edilecek taraflar var. İnsanlar ondan istifade ederler. Mürşit dediğim böyle ortaya çıkar. Ben mürşidim demekle olmuyor. Sahtekarlıktır o. O sahtekarlıktır. Şimdi bir sürü Mehdi çıkmış ortaya. Çok net konuşuyorum. Dünya, ahiret ve ben de boynuma alıyorum. Gönlünde veya dilinde veya ahvalinde ben Mehdi'yim diyen yalancıdır. Kesin konuşuyorum, yalancıdır. Mehdi böyle olmaz yani. Mehdi kendi ibadetini yaşar, insanlığını yaşar, hizmetine bakar. Allah bir gün onu lazım olan bir yer varsa oraya getirir, der ki bu hizmette sen yürüt. Odur. Bu budur. Bunun başkası yoktur. İnsan kendi vazifesini yapmalı.